Bir zamanlar Bursa'nın tarihi sokaklarında yaşayan meraklı ve oyuncu bir çocuk olan Feyza vardı. Feyza her gün okuldan döndükten sonra annesiyle birlikte evin önündeki küçük bahçede çiçeklerle ilgilenirdi. Bir gün bahçede yeni açmış olan güllerden birinin solmaya başladığını fark etti. Çok üzülen Feyza annesine danıştı. Annesi gülün solmasının sebebinin susuzluk olabileceğini söyledi ve ekledi. "Feyzacığım, tıpkı bizim gibi bitkilerin de ilgiye ve bakıma ihtiyacı vardır. Onlara su vermek, onlara şefkat göstermektir." Feyza o günden sonra sadece kendi bahçesindeki değil, sokaktaki tüm bitkileri de sulamaya başladı. Komşularının da çiçeklerini sular, parktaki ağaçların diplerini temizlerdi. Zamanla Feyza'nın bu güzel davranışı tüm mahallede yankılandı ve herkes birbirine daha şefkatli davranmaya, doğayı korumaya özen göstermeye başladı. Feyza küçük bir iyilikle kocaman bir değişime öncülük etmişti. Kalbi yaptığı iyiliklerle sevgiyle dolmuştu.